Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir tane kaset tanıtmak istedim size. Ferdi Tayfur'un Hoşça Kal albümünü tanıtmak istiyorum. Ee, hep beraber bakalım, inceleyelim. Ee, albümümüzün kapağı bu şekilde. Kemik baskı bir kasetimiz. Kırmızı bandrollü. Ferdi Fon yapım. Ferdi Fon plak ve kasetçilik. Kartonetimizi inceleyelim. Bu şekilde. Kasetimizde A yüzünde Hoşça Kal Leyla, Bir Mucize Yarat, Döndüm Durdum, Durup Dururken, Başlamak Niye, Çiçekli Fistan, Allanıyorsun şarkıları mevcut. B kısmında o meşhur şarkımız Bana Sor, Hatıran Yeter, Yanmışım, Sevebilseydin, Kalbimi Çaldın şarkıları mevcut. Kartoneti içini açtığımızda bu şekilde Ferdi Baba elinde valizle bizi karşılıyor. Hoşça kal diyor, ben gidiyorum diyor. Böyle bu şekilde arkadaşlar. İçine koyalım. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni kaset tanıtımları gelecek. Yarın da yeni kasetlerim geliyor. Onları da tanıtacağım size. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.